Selamünaleyküm, ben sevilen ve sevmeyen ellerinden öper, sevgi ve saygıyla kucaklarım. Mehdi geldi mi, geldiyse nasıl anlaşılır ikinci bölüm. Şimdi işte ilk bölümde Mehdi böyle ben Müslümanım demez, Kur'an'da anlatmaz. Ve hiçbir şekilde dini tartışma, dini konulara girmez demiştik ve Mehdi gelmeden önce bir takım olaylar olacağını, artık insanların şeytanlarla işbirliği yapmaktan korkacağını ve bunun için din dışı konuşmayacağını, Kur'an dışı konuşmayacağını söyledik ama şu anda böyle bir durum var mı? Yok. Demek ki Mehdi gelmemiş. Peki ise Mehdi ben neden gelecek dedim. Mehdi de gelecek arkadaşlar. Peygamberler de gelecek. Bunlar zaten Kur'an'da yazan şeyler. Sad suresi, İbrahim'in ateşe yakmaması. Siz de İbrahim gibi olursanız, eğer İbrahim gibi olabilecek birisi varsa o Mehdi olur arkadaşlar ve Kur'an'ı anlayabilecek zekada olması lazım. Anlatabildim mi? Mehdi'nin, yani aptal bir Mehdi, böyle şapkalı, sarıklı bir Mehdi beklemeyin. Mehdi çok zeki olacak. Yani hem inslerin hem cinlerin can mı dersiniz, cin mi dersiniz, hem onların padişahı olacak. Yani Mehdi arkadaşlar siyasi, menfaati, nefsi, İslam, Kur'an anlatmaz. Yani şu an ben anlatıyorsam bu benim Nefsimdendir. Hiçbir ilim sahibi, gerçek anlamda Müslüman olan, kendini Allah'a teslim etmiş olan bir insan, hiçbir şekilde arkadaşlar İslam adına, Allah adına hiçbir şey konuşmaz. Ne zaman konuşur? Peygamber olduğunda, vahiy geldiğinde konuşur. Peki o zaman kardeşim, bu kadar Müslüman var. Bunların hepsi cehenneme mi gidecek? Bu kadar Allah diyenler. Sen kafayı yemişsin diyebilirsin. Nis. Evet arkadaşlar. <laughs> İnsanların çoğunluğuna uyarsan seni yoldan çıkartır. İnsanların çoğu cehenneme gidecek. Şirk arkadaşlar, şirk işleyen, şimdi olay şöyle işler arkadaşlar. Beni dinlemek istemiyorsanız vaiz müftü ona gider, aylık 5000 mevlüt falan filan. Sizi hepinizi cennette yollar arkada, Allah rahmet eylesin derler, işte gülüyordu ölürken derler. Nur yüzlüydü mübarek derler. Sizi sevenleriniz arkadaşlar size türbe yapabilir, Mevlana türbesi yapabilir, Eyüp Sultan türbesi yapabilir, Menzil gibi bir yer açabilir, Tayyip Erdoğan'a büyük bir anıt mezar yapabilirler Atatürk'e, ama arkadaşlar bunlar onların cennete gittiği anlamına gelmez. O sadece siyaset sevenlerinin bol olduğu bir insan olduğu anlamına gelir. Kimin cennete gideceğini, gidemeyeceğini dünyada kimse karar veremez. Misal bir insana tam cennetlik demek bile şirktir, cennete gidemez. Bir insana Müslüman diyen cennete gidemez. Bir insanın Müslümanlığına inanan cennete gidemez bir insanın.
Kafir deyip kafasını kesmeye çalışan cennete gidemez. Bir insana gavur diyen, alışverişi kesen cennete gidemez arkadaşlar. Arkadaşlar velhasılı mesela Ahmet'i gördünüz, Ahmet mülayim bir şey, camiye gidip geliyor. Buna Müslüman diyen, buna dindar diyen cennete gidemez arkadaşlar. Cennete gitmek kolay değil arkadaşlar. Cennete gitmek istiyorsanız müftüyü dinleyeceksiniz, vaiz dinleyeceksiniz, tarikatçıları dinleyeceksiniz. Arkadaşlar cennete gitmek için öncelikle tevhid inancınız olacak, şirkte olmayacaksınız. Şirkte olmadıktan sonra günahlarınız, sevaplarınız ölçülür, teraziye konur. Ama şirkteyseniz direkt cehennemdesiniz arkadaşlar. Yani önce Allah'a teslim olmanız lazım. Şimdi dünyada 8 milyar insan varsa 8 kişi cennete gidemez arkadaşlar. Ben size böyle söyleyeyim. Mehdi'nin önemi de buradan çıkıyor arkadaşlar. Mehdi olmadan cennete gitmek kapalı. Bir söz vardır. Ramazan'da şeytanlar zincire vurulur. Onu bir ayetten çalıp böyle sallamışlar. Millet fakir zaten. Aç karnına oruç tutsunlar diye. <laughs> Bir nevi tılsımdır arkadaşlar bu. Büyüdür. Daha sonra anlatırım. Yani fakir birisinin oruç tutması, zekat vermesi, sadaka vermesi büyüdür arkadaşlar. Cehenneme gider. Ama size yapıştıkları için kurban kesmiyor mu? Gene sünnet kesmiyor mu? Yarra kesmedin mi? Erkek değilsin diye böyle şeytanlar veyahut daha şeytan olmamış insler, kasaplar size çöktükleri için bu şekilde hissedersiniz. Arkadaşlar, Mehdi'nin önemi budur. Yani Mehdi'nin geleceği geldiğini dediğimiz gibi Benim tahminim peki şimdi dünyada işte böyle Türkiye'de bir değişiklikler oluyor, şunlar oluyor, bunlar oluyor, camiler çoğaldı, yollar yapıldı bilmem ne, ihracat çoğaldı. Tayyip Erdoğan'ı kimse indiremiyor. Binali Yıldırım sırıtık bizden biri. Ali Babacan bizden biri sırıtık. Bunlar arkadaşlar hepsi şeytanın oyunudur arkadaşlar. <laughs> Sadece dünyada bir hak düzeni vardır arkadaşlar. Bunu şeytan bilir, bir de Deccal bilir, iblis bilir. Ben zaten Deccal'in öldüğüne inanıyorum. Deccal olsa zaten arkadaşlar, Deccal olsa adamın amına kor yani. Deccal. Büyük ihtimal ben Deccal'ın öldüğünü düşünüyorum. İblis de ölmüştü, daha önce anlatmıştım. Bunlar sadece başı olmadan kendi kendilerine dünyayı değiştirmeye çalışan 3-5 salak cin ve satanistten oluşan gruplar arkadaşlar yani. Yani şimdi adam ne yapıyor? Yol yapıyor, bana bir giren çıkan var mı yani? Ben zaten fakirim. Çorum'dan İstanbul'a gidecek param yok. <laughs> Bana giren çıkan var mı? Yok, Türkiye'de ihracat artmış. Bana giren çıkan var mı? İhracat arttıysa fındıkçı, karpuzcu, kavuncu kazanıyor, Adanalı kazanıyor, trilyoner oluyor. Türkiye mi gelişti demek? Yani şimdi bu olaylar Mehdi'nin geldiğini belirtmez arkadaşlar ama sadece bu olaylar Deccal'in öldüğünü ve geriye kalan bir takım asalak cin ve satanistlerin şu anda kendi çapında hakkı bilmeden salak salak işler yaptığını gösterirler ve dünya bu yüzden çökecek arkadaşlar. Dünyada hakkı bilen iblis vardı ve ondan sonra tahminim Deccal vardı. Doğru yolu bilmeden insan sikemezsiniz arkadaşlar. Önce alim olacaksınız. Sonra zalim. <laughs> İnşallah biz zalimlerden olmayız ama söylediğim gibi kendisine bir vahiy gelmeden, peygamber olmadan Kendisine bir Allah tarafından emir verilmeden dini anlatan herkes sonuçta zalim oluyor arkadaşlar ve cehenneme gidiyor. Bana bir tane insanın şu anda dincinin cennete gidip saçmalamayan bir dinci gösterin. Elini ayağını öpeyim. <coughs> Yaşar Nuri Öztürk vardı. Sonra reenkarnasyon var dedi. Abdülaziz Bayındır Kur'an Müslümanı diye çıktı orospu çocuğu. Mehdi yok diyor ve yok işte bir insan uçağa binince korkar. Allah der. Bunu dünyada ilk ben diyorum diyor orospu çocuğu. Ayet var ya. Denize sizi soktuğumuzda korkarsınız Allah dersiniz, sonra unutursunuz ya. Yani böyle kendi kendine orospu çocuğu kendi kendine bir şeyler böyle kendini çok zeki sanıyor. 10 bin 20 bin zaten şeytan olmuş o. Yani Kur'an'ı sikmeye çalışıyor. Yani bir insan arkadaşlar. Kur'an'da 600 bir insanın Müslüman olması için, cennete gitmesi için bir madde gerekliyse arkadaşlar bir maddeyi bozar. Şeytan o şekilde sizi cehenneme yollar. Yani Kur'an bilmeyen, Kur'an okumayan, Kur'an'la ilgisi olmayan, sağdan soldan duyduklarına, imam, müftü, vaizin anlattıklarına inanan cennete gidemez. Yani şimdi bir eskort düşünün, eskorta gidiyorsunuz. Para verince zevk almıyor ama böyle yaktın, yandım, yandım, yırttım. Aynı imamlar da böyledir arkadaşlar. Onlar eşek gibi ezan okur, eşek gibi ezan okur, eşek gibi Kur'an okur. Onlar maymundur arkadaşlar. Kendinize iyi bakınız.